Araba gitti ya. Arabayı vurmuşsun ya ya.
Burası Fethiye bak, gençler hızlı, gençler yaşıyor farklı kafaları. Elinde birası, cebinde parası, altında dalan basık bir aracı. Çamköy'den çıkar basıktır aracı, çarşıya inince yapar ara gazı. Arkada kızlar, peşinde zarbo, bu adamın adresi kesin aşıklar. Yapar aşıklar sonra Hisarönü, adres belli barlar sokağı. Bu para da bitecek, göreceğim babayı. Bir gecede yemişim bütün haftalığı. Koparsın her gece farklı bir barda, her sabah uyanıyorum farklı yatakta. Takılma artık liseli bir kızla, değiş lan artık sen level atla. Hayaller havayı, hayatlar sanayi, kızlara para yediriyormuş enayi. Bizim ortam bak ortam koparak, dinle şarkıyı volümü de açarak. Arabam faça bak lastik yakarak, 806'm yolda mı kalacak? 806 bu abi çok fena.